G T A oynayacağız. Ee, bunu birinci bölümünü çekmiştim. Akşam videoya geçmeden like olmayı unutmayın. Bir de sil akşam ben böyle G T A videosu çekecektim dedim ama baktım ben böyle bir yerde doğuyorum. Yani bu neden ben böyle bir yerde doğuyorum dedim. Ve hemen şöyle güzel bir arabamı salalım. Yeter yeter. Bu bölümden bile para harcamayı artık istemiyorum. Evet. Bölümde para harcamak falan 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 hiç harcamayacağım. Geleceğim. Hemen buraya video çekeceğim. Hemen şöyle bir arabamızı getirelim. Of. Çok iyi bir araba var. Azıcık sallanıyorum videoyu çekmek için. Sus hayal. E bu de konumuz var. Hayal. Hayal video araba de. Uf. Lan. Arkadaşlar bu çocuk beni gebertecek. Hayal eğer, hayal eğer bir şey yapmazsam bir de sana e, sabah olunca bütün harçlığında para sana para vereceğim. Neden? Sana çikolata alacağım. En sevdiğin çikolatadan. Tamam mı? En sevdiğin çikolatadan bir tane alacağım. Bir tane alırım. Ya yapma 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 onu yapma. Onu yaparsan almam. Yapma yapma, köpek misin sen? Şu an ben şu haritadan bakıyorum. Ben yolda hiç kaçırmıyorum.
Ben yarın oynardım istersen.
Birazcık da... Hayal sen oynamayı bilmiyorsun. Bu, hayal arkadaşlar gerçekten bu dört için çok...
Sen de bana öğretseydin oynardım değil mi?
Ne?
Sen bana öğretseydin ben de oynardım.
Bu oyun zor.
Evet sen, ama sen bana öğretirdin.
Öğretirim oğlum tabii.
Ö- öğretirdin ama.
Ama ya bu ama ya bu oyun oynanma e, yüklenmesi azıcık zor.
Evet. Zaten ben annemin telefonunda onunla çok zor buluyorum.
Evet arkadaşlar bu oyunu zaten bulduğunuz gibi böyle kolay yükleyemezsiniz. Bu oyun zor yükleniyor. Gerçekten zor yüklenmesi gerekiyor.
Abi bir kez
Ben ben neden zor yüklendiğini bilmiyorum arkadaşlar.
ben bir tane
Galiba oyunda o kadar çok masraf var ki.
bir tane oyun görmüştüm.
Evet. Tabii su.
Böyle değişik bir tane oyundu ama çok iyiydi.
İyi hayal. Bu hayal neden oyunlar uzun yükleniyor diyebilirsin.
Böyle
Çünkü
ama ama babama telefonda çok iniyor.
abicim bir çıksan. Ben şöyle bir
Adamı izlerim bence. Asa adamı arabayı içinde kardeş. Bu adam gitti arabayı içinde kaldı. Kitabı otuz altı.
bana
Hı. Halim tamam. Nereden gidiyoruz?
Aa, buraya yarış yeri değil mi? <gasps> Oha abi oha.
Hadi gel yarış yapayım bir şey ya.
Buralarda yeni arabalar falan var arkadaşlar. Ama ben yanlışlıkla en baştan şuradan bir gireyim. Dur. Arkadaşlar arabanın içini merak ediyorsanız arabanın içi şöyle bir şey. Uy, gerçekten iyi bir araba.
O abi, takı göster. Abi, araba taksi arabasının içine benziyor değil mi?
Araba. Dur. Abartma.
Araba taksi arabası içine benziyor sanki.
Dur. Dur. En baştan gireceğim bana. Dur. Şu an bir çıkayım bu oyundan. Çıkacağım. Bir bak, bak bir şey oldu galiba. O yüzden girmedi.
Hadi okul gel.
Durun ben size oyunun ismini göstereyim arkadaşlar sana.
Nerede?
Arkadaşlar şu gördüğünüz şu an çıkan üstündeki şey benim oyunum.
Bir şey açar mısın? Şunu içeceğim.
Anne çıksa bilirsiniz.
Ben gideceğim. Aşağı açabilir misin?
Bu arkadaşlar bu. Tabii ki de bu oyun çok güzel bir oyun.
Anne.
Azıcık azıcık hayal bağırma bağırma bir dereyiz bağırma. Bağırma bir de sıçma içine galiba.
Keşke yavaş olsaydı. Abi. Yapıyorum.
Her istiyorsan kocaman bardak getirebilirsin, içebilirsin. Bunlar uy çok iyi. Ama benim o kadar param yok.
Canım.
Buna elmas ya da para da satılıyor. Yana geçen çok pahalı. Bu işe babam bir de görmez. Çünkü yasak olduğunu da biliyor.
Bir şey patladı. Bir oyun oyna. Kimseyi izlemen yasak değil mi? Yapın alman yasak.
Evet biliyorum.
Sen gece de oyun oynuyorsun.
Evet.
Şey babama söyleme, söyle, söylememi istemiyorsan.
Evet. Sen bir tane çikolata ye.
Sana babama söylememi istiyor, istemiyorsan çabuk oynamaya çikolata alacağım.
Ama bir tane. Babam para versin ben alacağım.
Tamam. Ama ben çikolata alırsan söyleyemem yapacağını.
Dur. Dur. Ha, punks, punks.
Ben almazsan, ben almazsan söylerim.
I'm gonna probably going. I'm gonna ragger, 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 chicken I'm gonna running, running.
Ayarsın söylemem, tamam mı?
Ben bu çocuğa üç an tekme atmazsam ben neyim? Polis bey bu da atıyor. Aa, iyi oldu. Kaç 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 kaç.
Kara, sen niye yatmıyorsun oğlum?
Ne? Canım istemiyor.
Çünkü saat dokuzu da geçiyor.
Öğretmen demedi mi geç saatte uyumayacaksınız diye?
Yarın
Tamam tamam.
Ama öğretmen dedi mi demedi mi?
okul var hadi.
Sen de duydun.
Tamam şu an videoyu bitirmem gerek.
Tamam annesi bitirsin, tamam mı, yatacakmış.
Tamam bitirdikten sonra Kur'an Meri'ye çarpsın uyuyacağım.
Tabii okul var. Lan ben bu yarışa neden girdim? Bu yarış çok zor ya. Ama arabaya, bu arabayı çok istiyorum. <gasps> Adam üstüne arabaya çarpıyordu.
İşte giymen lazımdı.
Ha, sana bir şey söyleyeyim mi? Bu arabaya eğer yarışta kazandığın arabaya eğer yarışta aynı arabaya geldiyse ve yarış kazandıysan o araba sende kalıyor.
Abi. Abi ay. Ben çok açarsan babama
Ama artık ben biliyor biliyor.
telefonu. Evet.
Telefon kullandığımı da gördüm.
Ama hala çok açarsan.
Bir de çektim bile söyledim adama.
O zaman çok açarsan tamam mı?
Hayır. Ah, Allah'tan süre en baştan başlamış.
Canım benim.
Ne oldu? Aa, bir ben sıçtım şimdi.
Ben onu sana
Ha, bu arabayı çok olmasını istiyorum Allah'ım ya. Bu araba çok iyi.
aşamadım ki.
Allah.
Acıyor mu?
Hızlı gideceğim, çok hızlı gideceğim anne.
Bisküvi sen çok yaşa.
Allah'tan buna, bunları ala ala süre doluyor.
Dinlesin. Güp güp güp.
Abi yürü git.
Hani ayağım çok ağrıyor. Biraz masaj yapabilir misin?
Bitirdim. Sonunda Allah'tan para geliyor çok. Akşam ben böyle yarışların süresi yok şöyle.
Lütfen.
Göstereyim şöyle şu yarışların süresi yok.
Çok ağrıyor.
Eğer çarpmadan arkadaşlar alabilirseniz çok iyi bir haberim var.
Sırtım çok ağrıyor ama sırtım ağrıyor.
Gerçekten bu arabalar size kalıyor.
Hadi hadi.
Bu oyunu zaten bulan Yusuf abim de ve bu oyunu yükleyen de Yusuf abim de.
Hadi yap. Anne yapsana masaj. Ama sırtıma. Yani otur.
<laughs> Ya abi ya. Sıfır aksanım.
Yapamıyorsun. Çekil ya.
Aa bak böyle oyunlar.
Hadi yap şimdi.
Arkadaşlar arabalarda size kalıyor he.
Ama yani sırtımı dedim.
Gerçekten şu an böyle gözükmüyorlar. Ama arkadaşlar araba <gasps>
Atarımdan.
Allah'tan bir arabaya nazar bile değmedi. Arkadaşlar böyle küçük çizikler olur şöyle falan. Çizikler olur, onları yaptırırsınız. İşte öyle arkadaşlar, bu arabalar gerçekten çok iyi. Bu arabalar artık çok iyi. Şaka yapmıyorum, gerçekten arabalar iyi.
Oh mis. Çok güzel.
Bunu arkadaşlar siz tabi oyuna yeni geldiyseniz e, size bu yarışta yaptırmaz ve kaybettim. Bu size bu yarışta yaptırmaz arkadaşlar.
İşte. Hadi yapsana.
Söyleyeyim, gerçekten yaptırmaz.
Babaya.
Akşam bu oyunda renkler bedava. Hiç para vermiyorsunuz renklere.
Hı.
<gasps> Ya abi benim araba gidiyor kendi kendine.
Öyle kalsın tamam mı?
Değil.
Öyle yap.
Seri yarışlarda ben çok iyi oynayamıyorum.
Öyle sadece tamam mı?
Abi geliyorum. Abi benim adam benim adam bukta kaldı. Benim adam bukta kaldı, dur.
Oldu ya.
Dur. Kur'an çarpsın galiba benim adam bukta kaldı.
Nerede?
Arkadaşlar son gördünüz mü bilmiyoruz, bilmiyorum ama e, benim adam bukta kaldı. Arkadaşlar eğer oy arabam çok kötü olmuş ya, ben ne yapacağım diyorsanız çözüm böyle.
Anne ya tamam mı dedim
Arkadaşlar bu bazen böyle haritaların içinde şey oluyor. Ee, böyle can şeyleri oluyor. Arkadaşlar ama dikkat edin, arabanızdan ateş gelmesin. Tabi ateş geldikten sonra eğer bir daha yere çarparsa ölür. Lan benim araba galiba öldü.
ben. Ölmüş araba.
Ara arabanın tabi. Abi bu araba böyle dayanmaz. Lan dur, en başa mı başlıyor?
Evet.
Ya abi ya iş güzel değilmiş. Gerçekten arabayı can şeylerine kadar böyle arabayı götürmem gerekiyorsa arabadan ateş gelecek.
Evet.
Bu arada tabi arabanız bozuksa çok hızlı gitmez.
Çabuk.
Kıçımı kurtardım.
Arabamız zaten de bozuktu. Ne istiyorum anne?
Abi çok kötü oynuyorum. Araba bukta kalıyor sonra. Hayır. İnşallah bu araba böyle gider. Dua diyorum ki. <gasps> Abi arabadan öyle bir toz geliyor ki. Yeter.
Vay ya, papi be.
Abi Kur'an çarpsın galiba araba ölecek. Ateş bile gelebilir.
Ölmez mi?
Bir daha yere düşmem inşallah.
Ama annem ölmez değil mi araba?
A- arabayı tuttum, arabayı tuttum.
Bu benim araba ölmez yan.
Hayır ya, bu maçı kazanırsam çok para gelecek. Hem de araba böyle bozuk duracak. Arabayı da yaptırıp çok iyi. Gerçekten böyle arabalar oyunda satın. Belki araba satma olsa oyunda. Belki vardır.
Evet, belki araba dişliğime de olsa değil mi?
Evet, değişim var. Arkadaşlar dediğim gibi böyle şeyler var.
Sonra bu arabamızı geri daha, daha güzel istediğimiz renk, istediğimiz tam, istediğimiz plakayı yapabilsek değil mi?
Evet yapabiliyoruz gerçekten.
Hadi yapayım. Ama ben şu an <laughs> çok komik.
Azıcık araba gidiyor.
Çok
Gitti dedim. <gasps>
çok güzel atladın.
Uy, ben ya atlıyorum.
Hoppala. Evet ya.
Artık yatacak mısınız?
Anne bir daha bitince derim babama. Ben ne yalan yok babama. Akşam bile duydunuz babama oyun bitince derim. Ya bir de bitince derim ben ya.
<gasps> Zaten bu oyunun bitişi falan yok.
Bitmeyecekse.
Yok, video bitireceğim ama illa bir yerde videoyu bitireceğim.
Oyun bitmiyor ama.
Oyun. Oyun bitmez oğlum, oyun bitmez. Delirdim hayal.
Evet. Ee, oyun biterse.
Bitmez oğlum, abartma ya. Bu oyunun sonu yok.
Ee, başka oyunlar, bütün oyunlar varsa. Biterse oyunları.
Oyun bitmez oğlum. Hayal, bu oyunun bitmesi için çok uğraşmamız gerek.
Hayır. Ee, bütün oyunlar olsa, birisini oynarsam, ee, kazansam, şu,
Kaybettim. Yok. Oyun bitmez ya, bu oyun sonsuz oyun.
şuraya, buraya benim sevdiğim oyun
Bu arabayı kazanmak için boom. Bu araba çok iyi.
biterse oyun, ee, ben nereden oynayacağım?
Abi arabaya çok az veriyorum. He, bu oyunun ben çoğu var. An, aa, bu ara bu oyun kadar iyisi yok.
Evet. Onun için yüz saat öğretmen, öğretmeniniz gerek.
Mesela gerçek G T A beşte de araba yapabilsek kendimize daha iyi olur.
Evet. Evet, tam da mis gibi oyun.
Yani G T A beşine şöyle bir isim veririz.
Hem de plakasını, camını, rengini, içini yapabilsek değil mi? Hem de balkonu da.
Evet. Gerçek G T A beşte öyle şeyler olmuyor.
Hem de boyayıp, hem de istediğimiz rengi çevirebilsek değil mi?
Evet hayal, gerçek G T A beşte öyle şeyler olmaz ama.
Dedim bakışko.
Bebeklerim, artık yatalım.
Anne video bitince de babam.
Anne daha video bitmedi, ne diyorsun? Bir de yüz saat belki bitsin video.
Video istediğim zaman bitireceğim. Bu arabayı kaybetmem şans bile yok.
Abi anne çok şey bir, bir şey yapıyor ya değil mi? Çok kötü. Ben yapamam.
Arkadaşlar şöyle bir olay oldu.
Var ya. İki, iki de buraya bir saldırsaydım.
Arkadaşlar şöyle bir olay oldu Çin'de.
Giderdim.
E, talihsiz bir durum yaşanarak e, Çin'deki bir çalışana kaplan köpek balığı saldırdı.
Çay yardım gibi. Kediye giderdim. Çayı kapını vardı.
Hayal bir yeter yeter, bağırma bağırma, bağırarak konuşma, videonun içindeyim. Benim dediklerim değil mi? Arkadaşlar Çin'de çok talihsiz bir şey oldu. Bir tane iş çalışana e, kötü bir köpek balığı yedi. Kaplan köpek balığı diye bir şey varmış. O yemiş.
Anne lütfen arkamdan bir şey istedim.
Ve gerçekten kaplan köpek balığını nasıl oluştuğunu bile bilmiyorum.
Lütfen, çok acıyor.
Galiba soğuk. Arkadaşlar aslında Megalodon dünyalarda olabilir.
Anne hala. Çok iyi olacak.
Hala ölmemişler. Gerçi ölmeyebilir olabilirler. Denizler.
Ölümsüz falan.
Okyanusta falan köpek balığı olur.
E, e, ölümsüz falan.
<gasps> Lan ben şu an telefonu kontrol etmeden gidiyor telefon.
Ben
Abi telefonu kontrol etmedim.
var ya.
Arkadaşlar gerçekten telefonu son kontrol etmedim.
Evet.
Etmedim ve gitti kendi kendine. <gasps>
Anne.
Hehehe. Teşekkürler.
Anne sütüme şey çıkardı. Saç.
<gasps> Uy, nasıl geldim be.
Bak.
Bu arabayı almak için.
Anne.
Bak.
Ama çok acıyor.
Abi ya yeter.
Dokunmuyor hiçbir şey.
Ama ben küpeme dok küpemin başına dokununca sen hep geldi zannettim. Bu saçımmış. Nerede geldi? De. Böyle. Anneciğim. Gel de öpeceğim. Gel gel var.
Of. <gasps> Bu arabayı alacağım.
Ay, çok sıcak var ya.
Ölüyordum abi. <gasps>
Ne sıcak ya.
Baren babana artık söylüyorum ha.
Anne, o bir de bitince dedim.
Video kaç saate bitiyor oğlum?
İstediğim zaman bitireceğim.
Bitir artık.
Anne abartma. Şu an bitsin öyle bitireceğim.
İki saat.
<gasps> Ya of. Anne senin yüzünden konsantremi dikkat edemiyorum. <gasps> Tamam arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bye.